Evet arkadaşlar yepyeni videoda videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlere bir açıklama videosu ve ayrıca böyle halı sağdayım. Birkaç tane şut çekeceğim öylesine. Bu iki videoyu karıştırmayı düşünüyorum. Ondan dolayı hem neden bu aralar video atmıyorum ondan bahsedeceğim. Hem de işte size eğlendirmeye çalışacağım arkadaşlar öyle. Öncelikle bir şut çekerek başlayayım. Evet. aldım her zamanki hallerim arkadaşlar öyle. Şimdi öncelikle neden bayağıdır video gelmiyor? Bunun hakkında koşmak istiyorum. Ben e, bu sene 8. sınıfım arkadaşlar. Yani ortaokul son. LGS'ye çalışmam gerekiyor. İşte şimdi diyeceksiniz neden e, LGS'ye çalış neden LGS'ye çalışman gereken Niye? O zaman kanal açın derseniz arkadaşlar. Ben aslında kanal açmayı düşünmüyordum. E, buna beni Batu ikna etti. Bu arada Batu'ya kim derseniz ben Batu Hayat. Yani onu da yakından tanıyorsanız. Onu da kanalına abone olmayı unutmayın. Güzel videolar çekiyor kendisi. Evet işte ben de ondan da normalde e, bu aralar böyle daha farklı videolar yayınlamayı düşünüyordum ama bu iş yattı. Çünkü bu arada böyle ailemin de baskısı olduğu için bir ders çalışma çabasındayım. Ondan dolayı şutlarıma takılmayın arkadaşlar öyle vakit geçirmek için vuruyorum. Şimdi videolara tekrardan başlayacağım ama uh, böyle birazcık daha vakitin geçmesi gerekiyor. Mesela ben Batu'yla normalde bayağı videolar çekmeye düşünüyordum ama Batu gitti. Ee, o İzmir'e gitti. Ben sevdikliliğim arkadaşlar. Ondan dolayı böyle sadece biz yazın görüşebiliyoruz. Batu yazın buraya geliyor. Ben de ondan dolayı onunla birlikte videolar çekmeyi düşünüyordum ama bu iş biraz yattı. Çünkü artık da bir görüşmüyoruz arkadaşlar. Ee, ondan dolayı. Ve bu aralar böyle birazcık yorgun oluyorum çünkü okuldan çıkıyorum, geliyorum falan. Ve bu arada evet okuldan erken çıkıyorum artık. Ondan dolayı. Evet bu arada biraz yoruldum. Kusura bakmayın özür dilerim. Böyle hani biraz nefesim kesile kesile konuşuyorsam. Ben burada böyle yarım saattir falanım. Ondan da böyle bir, birkaç şut falan çekiyorum. Ondan dolayı biraz yorgun düşmüş olabilirim. Evet. Şimdi bu arada birkaç tane yeni video yayınlayacağım. Bu aralar böyle. Ve ne tür videolar yayınlayacağım? Size ondan bahsedeyim. Öncelikle bu kanala oyun videosu falan gelmez. O bir şey yani o asla. Yani belki böyle ilerleyen zamanlarda falan atmayı düşünüyorum. Ama yine de böyle atmayı düşünmüyorum. Böyle daha ekipmanım falan tam yok. Ondan dolayı böyle birazcık daha vlog tarzı videolar yayınlayacağım. İşte değişik değişik videolar ya da ben kanala birkaç video atıyorum ya arkadaşlar arkadaşlar. Onlar gibi işte. Videolar yayınlayacağım. Ondan dolayı. Ama merak etmeyin. Hani geri döneceğim. Ben kapatmadım kanalı. Ee, ve bu arada arkadaşlar yakın zamanda ayrı ayrı yerlere gitmeyi düşünüyorum. Ee, mesela böyle İzmir'e olabilir ama şey değil Batu'nun yanına değil. Böyle birkaç e Mesela 15 tatilde birkaç yere gitmeyi düşünüyoruz ailemle. Orada size videolar çekeceğim. Hani merak etmeyin. Zaten kanalımın çok da abonesi yok ama iki abonesi var ama olsun yine de devam ettireceğim. Çünkü bu kanalın büyüyeceğine inanıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı yani eğer ki ben batı olmasaydı şu anda ben bu kanalı açmayacaktım. Ondan dolayı yani Batu olduğu için ben bu kanalı açtım. Bu arada Batu'yla da yakın bir arkadaşlarımız var. Saygın'la da öyle. Yani Zu'dan zoo, bahsediyorum arkadaşlar. Ve onlarla da genellikle Zu buraya pek gelmiyor ama Batu her yaz geliyor. Batu'yla o yüzden güzel oyunlar oynuyoruz. Ama böyle Batu kış geldiği için ve gitti. Böyle birkaç ay önce. Ondan dolayı ben burada yalnız kaldım. Birkaç video yayınladım ama kısa bir süre sonra izlenmeleri düştü. Ve video yayınlamayı biraz kestim. Yani birazcık değil bayağı bir kestim bu için. Tekrar da özür diliyorum sizden. Aman. Neyse şu çekmeyeyim oturayım bir yere öyle konuşayım ya. Evet neyse arkadaşlar ben bu kanalı niye açtım? Ya yani bahsettim zaten onu. Ama biliyorum iki abonem var işte kendi ne zannediyorsunuz falan diyebilirsiniz. Ama aslında arkadaşlar ben yine de bu kanalın büyüyeceğine inanıyorum. Ve bu kanalda yeni yeni içerikler de çekmeyi planlıyorum. Hani bu kanalı büyütmek istiyorum. Amacımsa <laughs> Batu'dan daha fazla abone ulaşmak. Yani bu aslında çok daha büyük bir şey değil. Geçemeyeceğime de inanıyorum ama sizin sayenizde geçebilirim arkadaşlar. Eğer siz de yardım ederseniz kanalıma abone olmayı ve videolarıma like bırakmayı unutmayın lütfen lütfen diyorum rica ediyorum sizden neyse arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum artık bugünden sonra tekrardan video yayınlayacağım ve artık düzenli olarak yayınlayacağım işte bir gün atıp bir gün atmamayı yapmayacağım böyle her zaman yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar ondan dolayı artık bir sonraki videoda görüşmek üzere hoşçakalın bay bay